Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rise Up'a devam ediyoruz. Tek başıma oynayacağım. Gördüğünüz gibi görünümümüzü en son değiştirmiştim. Ben hatta videodayken bilmiyorum. Ben görünümü değiştirdim. Böyle gördüğünüz gibi değişik bir balon yaptım. Ve projektörü de yeşil yaptım. İsterseniz hemen oyuna başlayalım. Oyunu hala unutmadınız. Balonu korumaya çalıştı, çalışmaya çalış, korumaya çalışıyoruz, pardon. Bu bunu kolay, ben bunu yapıyorum. Oyunda hiçbir şey yapmadım. Bu arada niye kasıyor oyun? Çok fazla kastı. İki, ikinci bölüm. Bu ne? Bir dakika. Bilmiyorum. Abi bu oyun bende var da değişik versiyon İngiliz. Bitti. Abi reklam niye var? Abi reklam niye var? Abi reklam niye var? Reklam. Reklam. Evet. Geri geri tekrar giriyoruz. Kaybettik. Fazla reklam çıkıyor. İnternetim açık çünkü. Aa. Ana yıktım. Gelin şimdi. Hadi gel. Bu ne? Dokunamadım ki. Abi çok zor oyun ya. Kap gerçekten yine kapitan yine zor. Vallahi zor. D L C çıktı kapitan. Ondan bile zor. Light It O mu? Bu ne be? Güzel oyuna benziyormuş bu arada. Diyebiliriz. Oynayabiliriz. Abi olan ne ya? Olan Süper Oba. Hop. Sıkıldım bayağı sıkıldım. Evde sıkılıyorum. Madem video çekeyim dedim sıkılmamak için. Allah tamam. Orası zordu. Ama geldik. Dananın vurt dediği yere. Hayır. Of! Az kalsın şuradaki şey diyordu. Allah. Yandık. Yandık. O oyun çok ama çok zor bir oyun.
Şimdi. Lo le lo le lo. Lamina. Yine mi bu? Allah'ım neden ben? Ben salak değil.
Değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Aa!
Allah. Allah dur. Dur. Çubuk Allahu Ekber diye dağıldı yemin ederim.
This is Sparta!
En en son YouTube'a şey yapmıştım. Ee, Roblox videoda videosu açmış atmıştım. Allah'ım. Bir de eğer tıklarsan tıklarsan gülme krizine girersen üçüncüsünü yaptım. Abi yemin ederim Roblox'ta kiti oynadık ya. Yemin ederim oradaki sopa sopa bölümünü hani sopayla kap, sopayla şey dolabı kırarız diye demiştim ya. Onu yemin ederim buraya da koyacağım. O çubuğa koyacağım. Abi değme yana değme. Balonu koruyoruz şu an aynen. Bu çubuk adamlar saldırdı. Henry Stickman be bunlar. Evet arkadaşlar, Pac-Man'in çakmasını görüyoruz. Aa, değişik Pac-Man ama. Pac-Man'in çakması bildiğin. Abi Çekmen çek <laughs> Çekmen. Pac-Man'in tam aynısı ha bu arada. Hiç
Aynen aynen. Aynen.
farkı yok. Bu ne? Abi ne o, hiçbir şey anlamıyorum. Şu an. Abi kafam karıştı. Oyun nasıl oynanıyor? What's the vibe? Evet, oyun oynarken bir de indirmişim bunu. Allah'ım ya. Bir de oyunu indirmişim. Ha tamam. Devam edelim. Hadi bakalım. Allah. Oh. Hop sen de al. O az kalsın değiyordu be. Hop Allah. Az kalsın değiyordu bana. Az kalsın değiyordu bana.
Ah. Abi ben nereye girdim yine? Allah'ın aşkına ben yine yeni nereye girdim Allah'ım? Ben yine nereye bak. Bir dakika. Şu an siz videoyu izliyorsunuz, ben de izliyorum. Bakalım ne olacak. Hiç oynamıyorum. Aa, hiçbir şey değil. Çok şanslıyım. Bana ne oldu? Aha. Sağa doğru çektin. Evet, son olacağı buydu zaten. Denedik. Abim. İnternet er. Kapa şunu. Balonumuzun görünümünü değiştirelim. Böyle var. Sadece iki tane var. yirmi points. Bir points lazımmış. Bu ne bu mu? Sesi kapattım şu an. Sesi kapattım. Bam. İyi mi? Ne? Telefon titresi mi titremez? Titremez. Mobil oyunlar serisi.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Bir şey diyemiyorum. Favorilerim. Filan filan filan. Favorilerim. Şu an beni ya işte en sıkıcı olay. Ah. Ben point'i nereden alacağım bilmiyorum. Yeni kostümler için point gerekiyormuş. Ama ben point'in ne olduğunu bile bilmiyorum. Birkaç tur daha oynamamın sonra videonun sonuna gelelim. Uuu. Abi şunları hiç beğenmiyorum. Abi küçücük top geldi ya. Ya küçücük top geldi. Tamam. Bu son oynayışımız, ondan sonra videoyu bitireceğim. En fazla oynamaya çalışacağım onda. Oyunda bir rakamıyor ki insan. En kötüsü geldi bize. Aa yılan. Ya. Neyse. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok Teşekkür ederim. Bu arada ben video çektikten sonra bir tane daha video paylaşacağım. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay.